Kurban Bayramı üzerinde damızlık olarak satılan hayvanlardan ziyade damızlık dışı bırakılmış erkek hayvan ve dişi hayvanların satış dönemidir genelde bu dönemler.
Kurban Bayramı yaklaşıyor. Hayvanlar satış alanlarında yerlerini aldı. Peki kurbanlık alırken nelere dikkat edilmeli, nasıl bir seçim yapılmalı?
Kurbanlık hayvan seçmek için belli başlı kriterler vardır. Öncelikle hayvanın dış bakıda sağlıklı olup olmadığını kontrol ederiz.
Kurbanlık konusunda öncelikle hayvanın dış görünüşüne bakılmalı. Tüyleri, gözleri ve yüz derisindeki yaralar çok önemli.
Yani tüylerinin parlaklığı, ayaklarında veya gözlerinde herhangi bir yaralanma, berelenme olmaması, gözlerinin parlak bir şekilde bakması, körlük olmaması, bunlar dış bakıda aranacak unsurlar.
Tüyleri parlaksa, yüzünde yara yoksa, topallamıyorsa ve gözleri kör değilse bu kurbanın dış görünüşünde sorun yok anlamına geliyor. Ancak daha iyi sonuç elde etmek için öncelikle dişlerine de bakmak gerekiyor.
Ee, hayvanın yaşının dolması, yani süt dişlerinin dökülüp kalıcı, kalıcı dişlerinin yerine gelmesidir. Bu da ön dişlerinden itibaren başlar. Ön iki dişinin kalıcı hale gelip e, yaşını doldurmasıyla kurban vazifesini görebilir.
Tüm bunlar tamamsa geride bir tek satıcıyla iyi bir pazarlık yapmak kalıyor.
On milyar istiyorum zaten.